Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine USDT kazanacağımız bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin ismi openai.vip. Site daha yeni açıldı arkadaşlar. Öncelikle kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklayarak kaydolabilirsiniz. Bakın, kaydolmak için buradan mail adresinizi yazıyorsunuz. İki kere de şifrenizi giriyorsunuz. Invite code bölümünde benim zaten kodum gözükecek. Ondan sonra da sign up'a tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Sisteme kaydolduktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Sistem bize kayıtta bonus vermiyor ama bakın, burada çark kısmı var. Çarka tıklıyorsanız size bir çevirme hakkı veriyor. Ve buradan Go'ya tıkladığınız zaman sistem size 10 dolarlık bir bonus veriyor arkadaşlar. Bakın, bu 10 olanı veriyor. Ondan sonra da 10 dolar bonus kazanıyorsunuz. Bu şekilde kolayca. Ondan sonra yatırım yapmanız gerekiyor. Minimum 17 dolarlık, bakın burada VIP paketi var. 7 dolar bir yatırım yapmanız gerekiyor yani minimum olarak. Bakın, burada deposit kısmını göstereyim. Arkadaşlar, burada USDT adresi var. Bunu buradan copy address diyerek kopyalıyoruz ve buraya minimum 7 USDT'lik bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yatırımımızı yaptıktan sonra Recharge Completed kısmına tıklayarak da yatırımımızı onaylayabiliriz. Eğer daha yüksek yatırım yapmak isterseniz daha yüksek paketlerde var arkadaşlar. Bakın, mesela bu 17 dolar olan paket günlük 2 dolar veriyor bize, 7 dolar yatırımla bunu alabilirsiniz. Bakın, bu 46 dolarlık, yani 36 dolar yatırmanız gerekiyor. Günlük 4,5 dolar veriyor bize. Ondan sonra 158 olan var. Bununla da yaklaşık 150 dolar yatırarak günlük 20 dolar kazanabilirsiniz. Ve bakın arkadaşlar, böyle 600, 1190 gibi böyle yüksek fiyatlılar da var. Genellikle VIP 1 ve VIP 2, hatta VIP 3 paketine kadar alabilirsiniz. Onlar güzel kazandırıyor arkadaşlar. Şimdi yatırımınızı yaptınız diyelim. Nasıl yapacağız? Bakın, üstüne tıklıyoruz. Go to finish kısmına tıklıyoruz. Ve complete successful dedi arkadaşlar. 2 dolar kazandım. Bundan sonra bakın, burada paylaşım ödülü de var. 0.5 dolar. Onu da isterseniz yapabilirsiniz. Ama şu anda yapmayacağım. Sonra yaparız. 0.5 dolar kazanıyoruz Telegram'dan filan paylaşırsanız. Şimdi arkadaşlar, çekimi nasıl yapacağız? Bakın, alttan me kısmına gelelim. 19 USDT bakiye var. Çekim için buradan withdrawal'a geliyoruz. Buna geldik. Burada 2 USDT bakiye var. Buraya 2 yazıyoruz. Buraya USDT adresi, alta da girişteki şifremizi yazıyoruz ve bundan sonra confirm kısmına tıklıyoruz.
Şimdi withdrawal success dedi arkadaşlar. Ve bir şey söyleyeceğim. İlk çekime özel, yani ilk kez para çektiğinizde de 1.5 USDT bir fee kesiyor. Ondan sonrakilerde de kesmiyor arkadaşlar. Bakın, buradan hemen bildirim geldi. Notification. Buradan withdrawal success diyor ve çekim şimdi bir dakika içerisinde benim USDT adresime düşecektir arkadaşlar. Yani bu şekilde 7 dolar yatırımla günlük 2 dolar kazanabiliyorsunuz minimum olarak. Alttan team kısmına geldiğimizde burada bizim referans linkimiz var. Bunu buradan kopyalayarak arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Arkadaşlarımız yatırım yaptığı takdirde de birinci seviyelerden %7, ikinci seviyeden %3 ve üçüncü seviyelerden de %2'lik bir referans kazancı elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi 2 USDT'lik çekimim benim cüzdan adresime ulaşmış bulunmakta. Evet arkadaşlar, az önce de görmüş olduğunuz gibi işte şu anda çok güzel bir şekilde ödemelerini yapmakta. Siz de buradan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşçakalın.